Şu en çok merak edilen konuların başında geliyor. Ya dörtte dörtlük infazı olan kişilerin durumu ne olacak? Yani bu şu demek, koşullu salıvermenin geriye alınması ve ikinci kez mükerrirlik demek. Yani ikinci kez mükerrir olan bir kimse normalde koşullu salıvermeden faydalanamıyor. Zaten kilit nokta ve çıkış noktası bu. Bu yasal düzenlemenin de kanuna aykırı olduğu nedeni de bu zaten. Yani bir kimse eğer ki koşullu salıvermesi geri alındıysa veya ikinci kez mükerrirse bu kişiler için koşullu salıverme hiçbir şekilde uygulanmıyor. Şimdi koşullu salıverme niye önemli? Onu önce açıklayayım. Koşullu salıverme şundan önemli. Bir kimsenin açığa ayrılabilmesi için koşullu salıverme belli bir süre şartı aranıyor. Şimdi koşullu salıverme çöktüğünde otomatik olarak bu kişiyi biz neye göre açığa ayıracağız? Bu soru işareti akla geliyor. Açığa ayrılamayan kimse de denetimli serbestlikten faydalanamıyor. Dolayısıyla temel şart burada koşullu salıverme. Bir kimse eğer koşullu salıvermeden faydalanamıyorsa açık şartı olmamış oluyor. Dolayısıyla açığa ayrılamayan bir kimse de denetimli serbestlikten faydalanamıyor. Çünkü denetimli serbestlikten faydalanmanın ön şartı açığa ayrılmış olmak. Dolayısıyla bunlar hep böyle bir zincir gibi gidiyor. Şimdi ikinci kez mükerrir ve koşullu salıvermenin geriye alınması durumunda da bu koşullu salıverme hükmünden faydalanamadıkları için normalde hiçbir şekilde açığa ayrılma yok. Ve cezasının tamamını ama tamamını kapalıda geçirmek zorunda.
Gerçek üstadlarla bilginizi başarıya, başarınızı kazanca çevirmek için varız. Bulak Hukuk Akademisi.